Merhaba YouTube, ben Mahmut Arslan. Bugünkü sohbet konumuz ise Megane 4. Yani filoların vazgeçilmezi. Orta segmentli, dar gelirli lüks otomobilde diyebileceğimiz bir araç. Bugün sizlerle artısı nedir, eksisi nedir, piyasası nedir, neden bu kadar çok tutuldu, gerçekten sorunsuz bir otomobil mi? Bunları konuşacağız. Sizlerle bu videoda detayına, tarihine girmeyeceğim. İnşallah o bir sonraki videoda olacak arkadaşlar. Bu arada diğer videolarımda ve bu videomda hani alta ben kısım kısım koyuyorum. Bunları da oradan seçerek izleyebilirsiniz. Yani ben sadece arabanın içini merak ediyorum, sadece kronik arızalarını merak ediyorum diyorsanız da oradan alttaki kısımlardan seçerek bakabilirsiniz. Hadi şimdi videomuza geçelim arkadaşlar. Megane'a dışarıdan baktığımızda gördüğünüz üzere bugünkü aracımız taç paket, yani orta paket. Bu aracımızda boş paket ek ne var? Sadece burada görmüş olduğunuz çelik jant var. Burada biraz daha belirgin olan gündüz farlarımız var. Aşağıda sis farlarımız var ve anahtarsız çalıştırmamız var. Aracı uzaktan baktığımızda, dışarıdan baktığımızda gayet kendine emin, belirgin bir hatlara sahip bir araç. Ön tarafta gördüğünüz üzere standart Renault imzası niteliğinde taşıyan ön panjur var. Kocaman bir arma var üstünde. Altında, üstünde yanlarında nikelajlarımız var. Megane'ın farına geçtiğimizde arkadaşlar normal kısa farlarımız böyle xenon gibi dursa da aslında halojen. Burada normal uzun farlarımız var. Gündüz ledimiz buraya kadar kapsıyor. Burada bir tane çeki demirimiz var. Burada bir tane sis farımız mevcut arkadaşlar. Etrafında nikelajı gördüğünüz üzere. Biraz önce de söylediğim gibi ön tarafta bir tane panjur var. Panjurun yanlarında, altında nikelaj kaplama var. Kocaman bir Renault armamız var. Bugünkü aracımız çok ekonomik bir araç olmadığından dolayı herhangi bir fiskiye yok. Aracı şöyle dışarıdan baktığımızda gayet yeterli derecede. Alt tarafta bir tane plakalımız ve plaka panjurumuz var. Aracın yan tarafına doğru geldiğimizde ise arkadaşlar dediğim gibi aracımız çelik jant. Burada sadece bir çıta var. Herhangi bir sinyal farı mevcut değil. Aynalarımız bu şekilde yukarı doğru yukarı değil, hafif böyle yukarı ve yana doğru katlanıyor. Aynalarımızda ise sadece bir tane burada şerit şeklinde göreceğiniz dörtlümüz mevcut arkadaşlar. Aracın yan tarafına doğru geldiğimizde gördüğünüz gibi alt tarafında Dacia'larda olan çıta bu arabada yok. Sadece böyle bir çizik atmışlar. Bugünkü aracımızda anahtarsız çalıştırma olduğundan dolayı burada gördüğünüz gibi iki tane tuş var. Bu da yani anahtarsız giriş çıkış, keyless go dediğimiz alternatif sunuyor bize. Kapı kollarımız tutup çekmeli. Kapı sesimiz bu şekilde. Burada boydan boya uzanan bir nikelaj çıtamız mevcut arkadaşlar. Megane'ların genelinde burada bir çıkıntı vardır. Bu çıkıntıyı hani hasar gibi olarak gözlemleyenler, fakat bu fabrikasyondur arkadaşlar. Megane'a arkadan baktığımızda ise gördüğünüz gibi böyle hani bıyık niteliğinde olan iki tane stop farımız var. Böyle uzunlamasına yanlamasına yerleştirilmiş. Ortada kocaman bir armamız ve altında Megane yazımız, altında plakalığımız mevcut. Ve bu aracımız makyajsız kasa olduğundan dolayı arkadaşlar benim en çok sevdiğim özelliklerden bir tanesi burada görmüş olduğunuz krom egzoz çıkışımız. Altta da arka sis farlarımız ve kedi gözlerimizi bu şekilde görebiliyorsunuz. Bu aracımız orta paket olduğundan dolayı arka park sensörü mevcut bugünkü aracımızda.
İki tanesi burada, bir tanesi burada, diğeri de burada arkadaşlar. Megane'ın bagaj kapağı buradaki Renault armasının ortasından açılıyor arkadaşlar. Otomatik bagaj kapağımız mevcut değil. Bagaj kapağımızda gördüğünüz üzere gayet güzel kaplamamız mevcut. Yumuşak. Bagaj direklerimiz bu şekilde içeri doğru saklanıyor. Bu gayet güzel bir özellik. Ben gayet severim, biliyorsunuz bunu. Bagajımız hani yeterli derecede 570 litre bir bagaj hacmine sahip bugünkü aracımız. Aracın sağ tarafına geçtiğimizde ise sol tarafına ek olarak araçta sadece bir tane depo kapağı mevcut. Bu da içeriden açılıyor arkadaşlar, bilginiz olsun. Hadi şimdi aracın içini inceleyelim. Megane'ın içine geçtiğimizde ise biraz önce de söylediğim gibi tutup çekmeli kapı kollarımızı açıyoruz. Kapı sesimiz bu şekilde arkadaşlar. Aracın içine doğru geçerken bizi ilk karşılayan yumuşak görünümlü sert kapı işlerimiz oluyor. Hani buraya güzel bir detay yapmışlar ama yine de sert plastik. Hani buralar biraz yumuşak. Nikelaj gibi gözüken kapı kolumuz var. Buraya güzel bir ayrıntı yapmışlar. Burada aynalarımız elektrikli olduğundan dolayı sağ ve sol ayna ayarımız. Burada da joystick'imiz. 4 cam otomatiğimiz. Burada da bir tane sadece arka camları kilitleyeceğimiz bir kilit mevcut. Kapı içi yeterli denebilecek seviyede. Aracın şoför koltuğu arkadaşlar. Burada da gördüğünüz üzere yükseklik ve alçaklık ayarı, derinlik ayarı olan bir şoför koltuğu. Aracın içine geçtiğimizde ise Renault'larda görmeye alışkın olduğumuz arkadaşlar. Burada far ayarımız mevcut. Burada ise göstergemizi aydınlatma ayarımız mevcut. Burada da buradan bagaj kapağını, buradan satan kapağını açıyoruz. Kaput açma tuşumuzu da buradan. Burada da bir tane yükseklik ve derinlik ayarı olan yükseklik ayar kolumuz mevcut. Burada zaten far ayarımız mevcut arkadaşlar. Far açma kapama kumandalarımız. Burada bugünkü aracımızda ön ve arka sis far olduğundan dolayı sis far kollarımız. Göstergelerimiz bu şekilde. Burada silecek kolumuz var. Önceki videolarda söylediğim gibi Renault'larda genelde şurada oluyordu ama bu aracımızda bir farklılık var. Buna Megane 4'lerle ve Clio'larla beraber geldi. Buradaki tuştan bilgi ekranını değiştirebiliyorsunuz. Hız sabitleyici tuşlarımız mevcut burada. Burada bilgi ekranı tuşlarımız, multimedya tuşlarımız bunu da buraya almışlar ama yine standart Renault arkadaşlar. Burada ses ayar tuşlarımız mevcut. Aracı başlatma start stop tuşumuz burada arkadaşlar. Buna bir kere şöyle basıyoruz. Ayağımız frende, aracımız çalışıyor. Bugünkü aracımızda arkadaşlar full değil, orta paket olduğundan dolayı analog göstergeler mevcut. Burada bir tane devir saatimiz. İçi dijital olsa da etrafı analog olan hız göstergemiz. Burada da hararet ve benzin göstergemiz mevcut. Bugünkü aracımız ne kadar orta paket olsa da arkadaşlar içi boş paket gibi. Multimedya ekranımız bu şekilde gözüküyor. Burada radyomuz, herhangi bir CD çalarımız mevcut değil maalesef. Yanında iki tane havalandırma menfezimiz mevcut. Burada ortada kocaman sembollerde ve Dacia'larda radyo ayarı olsa da bu araçta ses tuşu mevcut. Altında klima kumandalarımız mevcut arkadaşlar.
İşte arka cam buğu, klima, içerideki havayı muhafaza et, açma kapama vesaire vesaire. Dolu paket olmadığından dolayı buralar boş. Burada işte ayaklara, kafaya falan ver. Burada da ısı ayarı, ön cama ver. Dörtlü flaşörümüz, hemen yanında ise kapıları açıp kilitleyen tuşumuz mevcut. Bugünkü aracımızda da dizel olduğundan dolayı Eco tuşu var. Eco tuşu burada gözüküyor. Bakın şurada da gözüküyor mu bilmiyorum ama hem burada gözüküyor hem de açıp kapadığımızda burada Eco olarak gözüküyor. Bu start stop iptalimiz arkadaşlar. Burada bir tane gözümüz mevcut. Hani gayet yeterli sayılabilecek, telefon koyacak bir gözümüz. Burada bir tane USB girişimiz. Burada bir tane AUX girişimiz. Burada bir tane çakmak olmayan çakmaklık girişimiz mevcut. Arkasında gayet şık, sorunlu da olsa performansı gayet güzel. ED krom kaplamalı, yanları biraz soyulmuş. EDC şanzımanımız var arkadaşlar. 6 ileri. Hemen arkasında bir tane hız sabitleyici şartellerimiz mevcut. İki tane bardaklığımız mevcut. Aracımızın anahtarı bu şekilde. Şöyle göreceğiniz üzere. <clears throat> Başka neyimiz var? Torpidomuz yumuşak arkadaşlar. Hani öyle çok sert bir torpido değil. Burada bir tane hoparlörümüz var. Gayet yeterli derecede. Aynamız bu şekilde. Güneşliklerimiz bu şekilde arkadaşlar. Ruhsat saklama cebimiz var. Burada ise kapaklı ışıksız bir makyaj aynamız mevcut. Tavanımız gördüğünüz üzere açık, açık renkli bir döşemeye sahip. Tutamaçlarımız bu şekilde. Sağ taraftaki güneşlikte ise yine herhangi bir ışıklandırma yok. Sadece kapaklı bir makyaj aynamız mevcut arkadaşlar. Aracın alt tarafına geldiğimizde ise üst taraflar ne kadar yumuşak olsa da alt taraflar sert plastiğe sahip. Torpidomuz bu şekilde gayet yeterli sayılabilecek bir torpido. Şoför tarafında herhangi bir tutamaç yok. Sadece sağ tarafta ve arka taraflarda mevcut. Hadi şimdi aracın arka tarafına geçelim. Megane'ın arka tarafına geldiğimizde ise arkadaşlar benim boyum 1.86. Öndeki koltuk benim sürüş pozisyonuma göre ayarlı. Gayet yeterli derecede bir diz mesafesi var. Baş mesafesi de gayet yeterli derecede göreceğiniz üzere. Bugünkü aracımızda herhangi bir kol dayaması yok. Neyimiz var? Yukarıda sadece bir tane tuşlu aydınlatma düğmemiz mevcut. Burada bir tane tutamacımız mevcut arkadaşlar. Ön tarafta söylemeyi unuttum. Burada bir tane kol dayamamız mevcut. Bu şekilde ayarlı ve içi gayet yeterli derecede arkadaşlar. Arka tarafta Dacia'lardan ve sembollerden de aşina olacağınız şekilde burada parlak bir döşeme var. Burada harita ceplerimiz var. Hani deri gibi dursa da muşamba ama gayet güzel, yeterli. Arka tarafında herhangi bir havalandırma menfezi yok. Burada sadece bir tane 12 volt soketimiz mevcut. Burada bir tane gözümüz var arkadaşlar. Gördüğünüz üzere gayet yeterli. 3 tane kafalığımız var. Arka camlarımız tabii ki de otomatik. Arka kapı işlerimiz gayet yeterli derecede, ufak bir su sığar. Burada da kapı tutma kollarımıza ufak bozuk paralarınızı atabilirsiniz. Arka koltukta başka ne var arkadaşlar? 3 tane emniyet kemerimiz, 3 tane kafalığımız, yani bu araç 5 kişilik bir araç. Ve kapaklı izofix yerlerimiz mevcut bu araçta arkadaşlar.
Şu şekilde gösterelim. Yunus arkadaşımızın katkılarıyla. Hadi şimdi aracın arkasına ve bagaja geçelim. Megane'ın arkasına geldiğimizde ise arkadaşlar bagajında gayet güzel. Her taraf böyle kumaş döşemeli. Sadece burasında yükleme eşiğinde sert plastiğimiz mevcut. Megane'ın böyle arka tarafını kaldırdığımızda arkadaşlar burada bir çengel bizi karşılıyor. Bu çengeli de bu şekilde buraya koyduğumuzda arka tam boy stepnemize ulaşabiliriz. Burada trafik setimiz mevcut. Kirikomuz vesaire vesaire. Megane'ın başka neyini söylemeyi unuttuk. Burada bir tane 3. stop lambası mevcut. Gayet şık bir stop lambası arkadaşlar. Megane'ın motorlarına geldiğimizde ise geçmişten günümüze bir dünya motoru var Megane'ın. Ama bugünkü aracımızda ne var? 1.5 dci. Yani dizel olan. Motorlar kısmına daha sonrasında size 60 binde bir tane Megane sözüm olsun. Yeni kasa değil ama eski kasa. Orada gireceğiz arkadaşlar. Tüm detayını anlatacağız. Motorlar kısmına, teknik bilgilere. Bugün biraz aceleye geldi, kusura bakmayın. Aslında planımızda yoktu bu araç. Son anda çıktı. Sizlerle paylaşmak istedik. O videoda gireceğiz. O videoda yakında gelecek inşallah. Enes arkadaşımızdan aracın bitmesini bekliyoruz. Ufak bir bakım var. Bugünkü aracımızda 1.5 dci motor var. Bundan sonraki çıkan dizellerde ise pek dizel çıkmamaya başlıyor artık ama Blue DCI olan, AdBlue'lu olan modelleri geliyor ülkemize, bilginiz olsun. Bugünkü aracımız Touch modeli. Eğer ben yanlış biliyorsam lütfen yorumlara doğru olanı yazın, belirtin. Hem ben öğrenirim hem diğer arkadaşlar öğrensin. Motorlar kısmına vesaire dediğim gibi bugün girmeyeceğiz. Biraz aceleye geldi bu video. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Lütfen kanalıma abone olup arkadaşlarınıza önermeyi, beğeniyorsanız beğenmeyi, beğenmiyorsanız beğenmemeyi, yorum atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Saygılar, sevgiler. Kendinize iyi bakın.
Follow you blindly, I'll be your fool. Where do you go to? Where do you go? Where do you go to? I wanna know.